Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. E, oyunun adı Scary Teacher. E, lafı uzatmadan direkt videoya geçmek istiyorum. Ben e, sıkıcı olmasın diye e, bir chapter bir bitirdim. Chapter ikiye geçiyoruz. Diyor ki Missus T e, sevgilisiyle buluşmak için güzellik e, maskesi yapmak istiyor. Maskesini e, yapıştırıcı koyacağız. Şuradan hemen bir yapıştırıcıyı alalım arkadaşlar. Yükleniyor. E, Missus T'nin Missus T'nin biliyorsunuz ki e, gizli bir bölümü var. Oradan gideceğim. Ya da direkt yukarıdan gideceğim. Açıl artık sen de ya. Evet. Bakın. Evet. Oyun başladı. Hemen şuradan bir gidelim. Oyun neden kasıyor? Şuradaki kırmızı anahtarı alalım ilk öncelikle arkadaşlar. Aldıktan sonra bu merdivenden çıkacağız. Ve merdivenden çıktığımızda da buradan veya şuradan da gidebilirsiniz. Buradan giderseniz daha kolay olur. Şuradan hemen çıktı. Ben de buraya gideyim hemen. Oh, dur. Buraya mı geliyor? Evet, buraya geliyor. Aşağı iniyor. Hemen bu değeri, hemen bunu değerlendirmemiz gerek arkadaşlar. Tamamen bir aşağıya insin. Tamam. Banyo şu tarafta. Benim de oraya gitmem gerek. Scary Teacher gördüğünüz gibi aşağıdaydı. Hemen o görmeden. Nereden gördü o beni? Oy. Şuradaymış. Arkadaşlar bir de hangi karakterle oynayalım yorumlara yazabilirsiniz. Ve benim peşimi bırakır mısın lütfen?
Bırak. Benim peşimi bırak. Koy, kaçtık. Hemen şuradan şunu alalım. Şuna fondöten de katabiliriz ama. Şuradan hemen video izleyerek alabiliriz ama yok, olmaz. Birazdan hemen içeri girmemiz gerek. Arkadaşlar bu çok zor bir bölüm. Benle öğrenebilirsiniz. Ben buraları e, basitçe geldim. Buraya mı geliyor? Yukarı çıkıyor. Geliyorsa buradan görebiliriz. Orada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Buraya mı geliyor? O buraya mı geliyor? Banyoya gitti. Hayır. Maskesini yapıyor. Evet tamam. Ne tarafa geliyor ya bu? Korkuyorum bir de gelecek diye bir anda pat. Heh, aşağı iniyor. Ben de hemen koşayım. Şuradan gitmem lazım. Ama hala bir türlü gidemedim. Bu hep beni yakalıyor ya. Burası gerçekten zor bir bölüm arkadaşlar. Lan. No no no. Hayır, yanlış yere geldik. Diğer tarafmış. Şura. Allah geliyor. Geliyor, geliyor. Bir de tahtada yürümemiz, e, tahtada yürüyoruz ama şey sesi geliyor. Çimen. Ya ne ara gördün ki beni ya? Ne ara gördün ki beni? Aa çakala bak. Kaç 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 kaç. Bir yapamadık şunu be. Bir sal da bir yapalım. Şura gidemiyoruz ya. Bir rahat vermiyor. Ne diyorsunuz? Geliyor, geliyor, geliyor. Bu da iki saatte bir dönüyor. Biliyorduk bunu. İpucu aldım. Ama biliyorduk. Yapamadık.
Allah yapıyor. Yapıyor. Bu sefer olmadı. Aşağı. Allah, burayı kapatma. Yanlışlıkla kapıyı kapattım. Kendi tuzağıma kendim düştüm der, der derken aşağıdan geldi. Oraya gidiyor. Allah, yine oradan çıkacak ya. Bıktım artık senden. Dur, nereden çıkacaksan ben de oraya gideceğim. Korkuyorum bir de bir, bir anda pat diye önüme çıkıyor diye. Nereden çıkmış? Oradan çıkmış. Sen neden orada hep duruyorsun? Allah, gelecek. Gördüğü an kaçacağım. Osmanya, tamam anladım. Hayır, yapacak maskeyi. Hmm, anladık. Şunu alacağım. Yukarı çıkmıyorsun değil mi? Scary. Koş koş. Tamam. Arkadaşlar pilim azalıyor. Hemen kaçmam lazım. Aşağıdan da bir şey almam lazım. Fondöten gibi bir şey. Video izleyerek de alabilirim aslında ama bu evet arkadaşlar, video izleyerek alacağım. Ama inşallah video açılacak. Açılmıyor. Çıkalım. Hemen şuradan aşağı inmeliyim. Atlasam da olur. Atlayamıyorum zaten. Maskesini yapsın o. Maskeni yapsın. İçine e, ketçap katacağım. Bunun içine ketçap katacağım. Koşuyorum. Arkadaşlar gizli bölüm dediğim burası. Buradan hemen bu banyoya girebiliyorsunuz. Ama katamıyorum. Katamıyorum. Ne yapacağım? Şuradan bir şeyler alabilir miyim? Hayır. Ne alacağım ben? At. Buzdolabında bir şeyler var mı? Bir onlara bakmak istiyorum. Pasta katamayız.
Kibrit katabiliriz. Koş. Koş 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 koş. Ya yine mi olmadı? Buraya geliyor. Hakikaten de buraya geliyor. Gelirse vallahi üstüne atarım. Ya, ya yine yapamadık. Olmadı. Yapamadık. En en fazla e, en son beş kere falan denemiştim ama yine de olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. E, yorumları dediğim gibi neyden oynayalım? Teaser moddan mı? E, teaser mod gibi şeylerden mi oynayalım yoksa e, hangi karakterden oynayalım? Söyleyebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.